Geçtiğimiz ayın 20'sinde Bursa İnegöl'e çocuğumu almak için eşimle anlaştık. Giderken yolda telefonla konuştuğumuzda bana gelme dedi. Oraya gittiğimde de beni eve çağırmadı, okulun bahçesine çağırdı. Okulun bahçesine gittik. Yani okulun bahçesinde ben beklerken eşimle çocuğumdan önce babası geldi. Zaten arabadan indi gibi tüfekle öldürme amaçlı sıktı. Ben elimi böyle yapmamla elimle kasık bölgeme geldi saçmalar. Olay yerine zaten ben direkt yere attım kendimi canımın acısına kanları görünce. Ondan sonra babası giderken eşimle çocuğumu gördüm gelirken. Yani onlar da bunu gördü, benim o şekilde vurulduğumu. Benim durumum kötü, şöyle kötü, ameliyat olamadım. Sadece yara temizlendi. Pandemiden dolayı ameliyat olamadım. Onun dışında ne anlatayım?
Çalışabiliyor musun?
Yok, çalışamıyorum. Zaten yeni girmiştim işe. Oradan da çalışamıyorum. 2 seneye yakın elimi kullanamayacakmış zaten doktorların dediği kadar bu.
Hı hı.
Kullansam da eski haline gelmeyecekmiş hiçbir zaman. Yani bu durumda kötü yani çünkü ben burada kirada oturuyorum. Evim durumu belli.
Evet.
Bu durumda da mağduruz. Ondan sonra benim çocuğum orada o şekilde kalmasını istemiyorum öyle insanların elinde. Şartlı tahliye serbest bırakıldı. Zaten o da bizi çok üzüyor. Bu şekilde olayda nasıl serbest kalabiliyor onu anlamış değiliz. Ben bir an önce tutuklanmasını istiyorum. 5 yıl evli kaldık. 4 yaşında oğlum var.
Evet.
5 yıl evli kaldık. Tekirdağ'da oturuyorduk o zaman. Ayrıldıktan sonra eski eşim babasının ailesinin evine gitti İnegöl'e.
Ben de daha 2 ay önce işte İstanbul'a yerleştim. Tekirdağ'da oturuyordum ben de. Zaten trafik kazası geçirmiştim, çalışamıyordum. Daha yeni işe girdim 8 aydan beri. Olay yerinden önce bana birkaç yere gel denildi. Yok halamın evine, yok çay bahçesine. En son okulun oraya gel dendi bana. Okulun oraya gittiğimde zaten eşimle çocuğumdan önce babası gelmiş bulundu. Ben vurulduktan, yere düştükten 1-2 dakikadan başımda durdu. Büyük ihtimal tekrardan sıkacaktı. Ben bir şeyler söyledim orada. Sonra tekrardan gitti babası. O giderken benim eşimle çocuğum geliyordu. Yani çocuğum da söylüyor bana. Baba diyor, dedem tüfeği alıp evden çıktı. Yani bunu çocuk da görmüş. Demek ki eşim de biliyordu böyle bir şey olacağını. Yani onlardan da şüpheleniyorum ama bir şey diyemiyorum yani.